Bağırsak iyileşmesinden bahsedildiğinde çoğu insan önce neyi kesmesi gerektiğini düşünüyor. Ama ya şifa kısıtlamayla değil de sıcaklıkla başlıyorsa? Ayurveda'ya göre sıcaklık yenilebilir bir şefkattir. Bedene sindirebilirsin, güvendesin demenin en basit yoludur. Sıcak çorbalar, mercimek yemekleri, yahniler ve kimyon, kişniş, rezene, zerdeçal, zencefil gibi nazik baharatlar. Tüm bunlar sindirim sistemine sevgiyle rahatla der. Sıcaklık vagus sinirini yatıştırır, kasları gevşetir ve bağırsaklara giden kan akışını artırır. Buna karşılık soğuk ve çiğ gıdalar sindirim hareketlerini yavaşlatır ve sindirim ateşini söndürür. Bu yüzden hastalarıma hep şunu söylerim. Bağırsaklarını iyileştirirken bir süre blenderını kaldır. Salatalarını çorbaya dönüştür. Biraz ghee ya da zeytinyağı ekle. Yavaş çiğne, farkında olarak, huzur içinde ye. Bakın yanımdaki kelebek de onaylıyor beni, size de merhaba dedi. Çünkü sıcaklık sadece sindirimi kolaylaştırmaz, bedene güven ve huzur verir. Ve beden kendini güvende hissettiğinde şifa zaten kendiliğinden başlar. Bir dahaki sefere alışkanlıkla soğuk veya çiğ bir şey alırken dur ve sor. Şu anda bedenime biraz sıcaklık versem bana nasıl iyi gelir?